Başımızdaki belaların, musibetlerin, sıkıntıların, hastalıkların manevi tarafı bunlar. Temizliklerine dikkat etmiyorlar insanlar. Müslüman günde beş sefer abdest alır, tertemiz olur. Müslüman gusleder, tertemiz olur. Bunlar illaki zahiri temizlik olması şart değil. Bunlar manevi temizlik. Sen manevi temizliğini yerine getirmezsen sana hastalık bulaşır. Sen zorlanırsın. Bakın topyekün tövbe edip temizlenmemiz lazım. Her türlü haram eşkare işlenir hale geldi. Eşcinseller sokaklarda dolaşıyorlar. Ve hiç kimse eşcinsellere yan bile bakamıyor. Bakılmasın. Ben onların da yaşam hakları var. Bir şey demiyorum. Ama eşcinsellik meşrulaştırılmasın. Eşcinsellik meşru, meşrulaştırılıyor. Fuhuş meşru, meşrulaştırılıyor. Haramlar meşru hale geliyor. Haram meşru, helal yasak şu anda. Nasıl yasak? Bakışlarla yasak. Nasıl yasak? Sosyal medyayla yasaklanıyor. Nasıl yasak? Görüntülü medyayla yasaklanıyor. Ne yazık ki helallar yasaklanıyor. Çok acı bir dönemden geçiriyor, geçiyoruz. Bu insanlar doğru dini öğrenebilecekleri bir kurum kuruluş yok. Kalmadı. Ben böyle söyleyince herkes kızıyor bana. Haramı helal ediyor dindar görünenler. Bir ilahiyatçı çıkıyor televizyonda, bütün televizyon televizyon dolaştırıyorlar onu. O çünkü regil döneminde de oruç tutulabileceğini, regil döneminde de namaz kılınabileceğini söylüyor. Bunun arkasında regil döneminde cinsel ilişki var çünkü. Regil döneminde camiye giremez kadın, Kur'an-ı Kerim okuyamaz. O diyor ki Kur'an-ı Kerim de okur, camiye de girer. Namaz kılamaz, o diyor ki namaz da kılar. Oruç tutamaz, o diyor ki oruç da tutar. Regil dönemindeki yasaklar bir de cinsel ilişki zaten. E bu cinsel ilişki de serbest olmuş oluyor. Bu nasıl bir sapkınlık, sapıklık? Bu sapıklıkta, sapkınlıkta artık ön tanımıyorlar. Ayet tanımıyorlar, hadis tanımıyorlar. İmamların içtihadını, fetvasını tanımıyorlar.